Pek çok sosyal medya platformunda hepimizin en az bir kere bile olsa General Tahsin Yazıcı, Kore Savaşı'nda üç, üç er ile bir subayı süngü ile öldüren ve yirmi iki Çinli askeri tek başına kovalayan Türk askeri Necdet Ayhan Çavuş'u öpüyor yazısıyla karşımıza çıkan bu fotoğrafı hepimiz görmüşüzdür. Peki bu fotoğrafta adı geçen Necdet Ayhan Çavuş ve fotoğrafın gerçek hikayesini biliyor musunuz? Gelin hep birlikte göz atalım.
Seyredeceğim bu film, doğduğu günden beri şeref destanları yaratan, kahramanlık menkıbeleri yaşatan bir milletin tarihinden bir yapraktır. Bunu, bu milletin asil çocuklarının kalbindeki iman ve varlığındaki eşsiz kudret yarattı.
Yıl yirmi iki Kasım bin dokuz yüz elli. Birleşmiş Milletler Komutanları, Çin destekli Kuzey Kore ordularının durdurulamayacağını düşünmeye başlamış ve Kore'den çekilme planları yapmaktadırlar. Sabahların ülkesi Kore tamamen Çinlilere bırakılacaktır. Düşman sürekli ilerlemektedir. Her şeye rağmen Birleşmiş Milletler orduları düşmanın gücünü ölçmek ve çekilme kararı almak için küçük çaplı bir taarruza karar verir. Taarruz başarılı olursa Birleşmiş Milletler orduları çekilmekten vazgeçip genel bir taarruza başlayacaktır. Kızıl Çin ordusunun ceberinden kurtulup Kunuri'de destan yazan Türk askerine taarruz emri verilir. dört bin civarında Türk birliği, karşılarında otuz bin düşman askeri vardır. Türk Tugayı sabahın ilk ışıklarıyla birlikte kuzeye doğru ilerlemeye başlar. Takım ilerleyerek yüz seksen beş rakımlı tepeye görünmeden hücum mesafesi kadar yaklaşır. Takım komutanı süngüleri taktırır ve hücum pozisyonu aldırır. Başta takım komutanı üsteğmen olmak üzere bütün takım büyük bir gürlemeyle düşman askerine taarruza geçer. Kıyasıya bir savaş başlar ve düşman süngü ve bombalarla yok edilir. Bu kaos ve hengamenin ortasında Türk ordusunun içinde şöyle bir olay vuku bulur. Türk Tugayı iki koldan düşmana doğru harekete başlar. Taarruza başlanacağı sırada onuncu bölüğün üçüncü takım komutanı Üsteğmen omuzundan yaralanır. Taarruza hazırlanan erler bir anlığına kararsızlığa düşer.
Bunu hisseden yaralı üsteğmen, şiddetli düşman ateşine rağmen yaralanmamış olduğunu erlerine göstermek maksadıyla ayağa kalkar ve bu defada boynundan vurulur. Erlerden bir tanesi, subayın cesaret ve fedakarlığı karşısında heyecanlanır. İntikam ve acıyla tek başına ileriye fırlar, önündeki mevzide bulunan yirmi iki Çin askerini tek bir mermi bile atmadan süngüsüyle kovalamaya başlar. Bu cesur erin hareketlerini gören diğer erler düşmana doğru koşarlar. Bölüğün diğer takımları da taarruzun başladığını görerek kendiliğinden ayağa kalkar ve taarruza başlarlar. Bütün bölük bir anda düşmanın mevzilerine girer ve düşmanın büyük çoğunluğunu süngüden geçirir. Amerikalılar, Türk Tugayı'nın bu muharebesini Kore Savaşı'nın en kanlı piyade muharebesi olarak tanımlar. O günü Kunuri muharebelerinde Türklere sığınan Amerikan askeri Anthony Herbert, anılarında askerlerimizi şöyle anlatıyor.
Türkler bir birlik kadardılar. Bulunduğumuz tepenin üzerinde mevzilerimizi hazırladık ve gelecek emirleri bekliyorduk. Ben Türkçe bilmiyordum ve onlarda İngilizce konuşan kimse yoktu. Böylece sessiz ve soğuk bir gece geçirdik. Ertesi sabah kendimizi Çinliler tarafından kuşatılmış halde bulduk. Gergindim. Türkler ise oturup piknik yapıyorlardı. Ne tarafa baksalar düşman vardı. Hangi tarafa ateş etseler Çinlileri öldürebilirlerdi. Onlar da tüm sabahı Çinlileri öldürerek geçirdiler. Ben ise bir kenarda oturmuş, buradan nasıl çıkacağımızın planlarını yapıyordum. Güneş yükseldiğinde herkesin cephanesi iyice azalmıştı ama Türkler inanılmaz derecede sakindiler. Süngülerini taktılar ve gülümseyerek yüzlerini düşmana döndüler. Türklerin oluşturduğu savunma hattı güneye doğru çark etti ve birden kendimi tüm Kore Savaşı içerisinde gördüğüm en mükemmel eski usul süngü hücumu içerisinde buldum. Buradan şu dersi çıkardım. Türkler asla tuzağa düşürülemez, başı belada olan kişiler onları kuşatanlardır.
Peki ya kimdi bu cesur asker? Bir anda taarruza başlayan, tek bir mermi bile atmadan sadece süngüsüyle önündeki yirmi iki Çinli askeri önüne katıp onları kovalayan ve büyük taarruzu başlatan, işte o asker Necdet Ayhan Çavuş'tan başkası değildi. Giresun'dan, baba ocağından çıkmış ve Kuzey Yıldızı Tugayı'na katılmıştı. Memleketinden binlerce kilometre ötede Kore'ye savaşmaya gelmişti. Amerikalılar daha önce kendi tarihlerinde bile görmedikleri bu askeri kahramanlık madalyasıyla ödüllendirmiştir.
Necdet Ayhan Çavuş'un gösterdiği kahramanlık ortada. Ancak paylaşılan fotoğrafta General Tahsin Yazıcı tarafından kutlanan kişi Necdet Ayhan Çavuş değil, onbaşı Kazım Çavuş'tur. Üzerindekiler de kan değil, yağmur suyudur. Fotoğraf renklendirilirken üzerindeki yağmur suyunu kan gibi görünmesi için kırmızıya boyanmış, böylelikle daha dikkat çekici hale getirilmiştir. Askeri Müze ve Kültür Sitesi Komutanlığı, Fotoğraflarla Kore Savaşı'nda Türk Askeri adlı yayınında arşiv kaynağından derleyerek yayımladığı fotoğraf hakkında şöyle bir not düşmüştü. General Tahsin Yazıcı ve altıncı Bölük Komutanı Yüzbaşı Nedim Denizoğlu, başarılı bir keşif harekatından dönen ve çavuşluğa terfi eden onbaşı Kazım Kurt'u kutlarken. Daha fazlası için kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz.